Türkiye Futbol Federasyonu Kulüp Lisans Kurulu, UEFA ve ulusal lisansı alan kulüpleri belirledi. Kulüp Lisans Kurulu gerçekleştirdiği toplantıda lisans adayı kulüpleri, kulüp lisans ve finansal fair play talimatında aranan sportif, altyapı, personel idari, hukuki ve mali kriterler yönünden inceledi. Kurul, 2021-2022 sezonu için UEFA ve ulusal kulüp lisansı almaya hak kazanan kulüpleri tespit etti. UEFA lisansı için başvuran 19 erkek 9 kadın kulübünü inceleyen kurul, bunlardan Süper Lig'den Beşiktaş, Çaykur Rizespor, Sivasspor, Fatih Karagümrük, Fenerbahçe, Antalyaspor, Galatasaray, Göztepe, Başakşehir ve Trabzonspor, TFF 1. Lig'den İstanbulspor, Turkcell Kadın Futbol Ligi'nden de Beşiktaş Kadın Futbol Takımı'na UEFA lisansı verdi. Ulusal kulüp lisans başvurusunda bulunan 59 kulübün dosyaları üzerinden yapılan inceleme sonucunda ise TFF 1. Lig'den Altınordu, Ankara Keçiörengücü, Bereket Sigorta Ümraniye Spor ve Yılport Samsunspor'la Mislikom 2. Lig Beyaz Grup'ta namağlup şampiyon olarak TFF 1. Lig'e yükselen Manisa Futbol Kulübü ulusal kulüp lisansı almaya hak kazandı. Toplamda 12 kulüp UEFA, 8 kulüpse ulusal lisans aldı. Kurul kalan 58 kulübe ise kriter eksikliklerini tamamlamaları için ilgili maddelere göre 30 veya 60 gün ek süre tanıdı.